Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ambalaj, kağıt, cam ve seramik sektörüne ait hisselerimizi tek tek inceleyeceğiz. İçlerinde en ideal, yukarıya doğru en hızlı gidebilecek konumdaki hisseleri belirlemeye, tespit etmeye çalışacağız. Başlamadan yasal uyarı metnimizin tamamını okuyabilirsiniz. Evet, karşımızda üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört hisse bulunmakta. Bu hisseler katılım tüm endeksi içerisinde yer alan hisseler. Bu hisseleri F K seviyesine göre sıraya koyduğumuz zaman arkadaşlar çok absürt bir rakam ile karşılaşmadık. P D bölü D D açısından sıraya koyduğumuzda da yine absürt bir değer yok. R S I'ye göre sıraya koyduğumuz zaman bazı hisselerimizi silmemiz gerekecek. Özellikle elli altı seviyesinin üstünde bulunan üç adet hisseyi, Alka'yı, Gedza'yı ve Konka'yı sildik arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı açısından baktığımız zaman en iyi seviyede iki adet hissemiz bulunmaktaymış. Bantaş Ambalaj, Kütahya Porselen. En sıkıntılı konumda olan üç adet hissemiz Bien Yapı, Hayal Yapı ve Özerden Ambalaj hisseleriymiş. Şimdi bu hisselerimizi bir de fiili dolaşımdaki lot sayısına göre sıraya koyalım. İki hisse diğerlerinden ayrışmakta. Bu iki hissenin lot sayısı sadece on milyon adet. Kütahya Porselen ve Bak Ambalaj hisseleri arkadaşlar. Bu hisseler diğerlerine göre biraz daha oynak, çok hızlı aşağı ya da yukarıya doğru hareket edebiliyorlarmış. Şimdi en son açıklamış oldukları net kar zarar durumuna göre sıraya koyduğumuz zaman Bien Yapı hissesinden başlayalım incelemeye. Bien Yapı hissemizin bilançosunu çağırdığımız zaman hani çok olumlu bir veriyle karşılaşmıyoruz. Bazı olumlu gelişmeler olsa da istediğimiz seviyede değil. Bundan dolayı hissemiz bizim dikkatimizi çekmedi. Silmek istiyorum, sildik. Hayal Yapı hissemiz son bir sene içerisinde yüzde iki yüz otuz bir oranında yükseliş gösterdiğinden dolayı arkadaşlar artık çok rahat hareket ediyor. Aşağıya doğru da hızlı e, inmeleri olabilir. Zaten bugün yüzde dokuz aşağıya inmiş. Dikkatimizi çekmiyor. Ne yaptık? Sildik. Mondi Türkiye hissesinin bilanço verilerini bir çağıralım. Çağırdığımız zaman çok büyük bir zarar açıklamış. Son çeyrekte, yıllıkta da verilerimiz bayağı sıkıntılı. O yüzden hemen sildik listemizden. Bak Ambalaj hissesine geldik.
Bak Ambalaj hissemizin yıllık verileri çok sıkıntılı sayılmaz. Çeyrekte de satışlarımızı, FAVÖK'ümüzü artırmayı başarmışız. Çeyreklik net zararımızı da bayağı bir düşürmüşüz. Eksi doksan birden eksi yirmi dörde düşmüş. Bundan dolayı listemizde bu hisse kalabilir ama grafiğini inceleyeceğiz cazipliği açısından. Koroplast hissemisine geldik. İlk önce ne yapıyoruz? Bir bilançosunu çağırıyoruz. Bilançoda olumlu veriler mevcut. Çok ciddi zararımızı azaltmışız. Eksi elli dörtten eksi bir nokta yediye düzelme var. Hatta az kalsın kârı da geçiyormuşuz. Satışlarımız yükselmekte, FAVÖK'ümüz yükselmekte. Grafiğimize olumlu yansımasını beklediğimizden dolayı bu hissemiz de şimdilik listemizde kalabilir. Sekiro Plastik'e geldik. Sekiro Plastik hissemizde durumlar sıkıntılı, zarardayken zarar miktarımız artmış. O yüzden listemizden Sekiro Plastik'i de sildik. Özerden Ambalaj'a geldik. Özerden Ambalaj hissemizde son döneme göre arkadaşlar çok ciddi bir olumlu gelişme olmamış. Hatta satışlarımız ve FAVÖK'ümüz de düşmüş. Direkt sildik geçtik. Bantaş Ambalaj'a geldik. Bantaş Ambalaj'da durumlar nasıl? Karımız azalmış, satış ve FAVÖK azalmış ama yine de ortada bir zarar durumu yok. Ayrıca grafiğini incelememiz gerekiyor. Listemizde şimdilik kalsın. Tezol'e bakalım. Tezol'ün F K değeri yüksekti. Pahalı konumdaydı. Yine de bilançosuna bakıyoruz. Zarardan kâra geçmiş olmasından dolayı şimdilik listemizde kalsın. Grafiğine bakacağız. Uşak'a geldik. Uşak seramik hissemizin bilanço verileri nasıl? Bilanço verileri gayet ideal seviyede. Bundan dolayı Uşak'ta kalacak. Kütahya Porselen'e geldik. Kütahya Porselen hissemizin bilançosuna baktığımız zaman ciddi bir kârda düşüş olduğunu görebiliyoruz. Ama satışlarda da çok az e, yükselme var. Bu şekilde değerlendireceğiz. Şimdi üç altı adet hissemiz e, listemizde duruyor. Bu hisselerin tek tek arkadaşlar e, grafiğini açıp yorumlayalım. Caziplikler var mı yok mu bakalım. Bu arada son bir sene içerisinde en yüksek, e, en yukarıya giden hissemiz Kütahya Porselen'miş. Ondan başlayalım. Cazipliği yitirmiş olma ihtimali var. Evet. Eski zirvesini bir miktar geçmiş.
En eski iki bin yirmi birdeki servis, ser-, e, zirvesine ulaşmış ve oradan aşağıya yöneliyor. Daha ne kadar düşeceği meçhul ama hiç cazipliği yok. Hemen sildik. Uşak Seramik son bir sene içerisinde yüzde elli sekiz ne yapmış? Yükselmiş. Halen düşüş devam etmekte. Düşüş yavaşlamış. Bugünlerde yukarı dönme ihtimali var gibi. Ee, şöyle biraz daha yaklaşalım düşebileceği seviyeyi. Hissemizin üç nokta yirmi dört seviyesini de kesinlikle görmesini isteriz. üç nokta yirmi dört seviyesine dokunduktan sonra yukarıya yönelme ihtimali var. Bu ihtimaller daha sonra değerlendirilebilir. Ama henüz al sinyali oluşmamış. Uşak hissemizi şimdilik sileceğiz. Koroplast hissemize geldik. Koroplast hissemizin yıllık kazancı yüzde otuz bir. Grafiğini açtık. Grafiğe baktığımız zaman aslında riskli bir yere geldiğini görebiliyoruz. Nihayetinde en üst kadememiz on bir nokta altmış seviyeleri. Onun bir alt kademesinde bir, iki, üç, dört tane tepe ne yapmış? Birleşmiş aynı seviyede. O seviye on nokta on ve biz on nokta ona bundan beş gün önce, altı gün önce gelmişiz arkadaşlar. Şu an tekrar oraya doğru bir hareket halindeyiz. Yönümüzü yukarıya çevirmişiz. Al sinyali küçük de olsa, zayıf da olsa oluşmuş. Tam oluşabilmesi adına en azından yarın veya bugün dokuz nokta sıfır dokuz seviyesinin üstünde bir seans kapanışı yapmasını isteriz. Bunu yaptığı zaman ne olacak? Bunu yaptığı zaman, e, on nokta elli dört seviyelerinde aşıp on bir nokta elli seviyelerine doğru bir yolculuğa çıkmasını bekleyeceğiz. Yani kısa vade olarak hissemiz değerlendirilebilir. Uzun vadede tekrardan aşağıya düşme riski bulunuyor. Al sinyali oluşmuş olduğundan listemizde Koroplast hissesi kalabilir. Bantaş Ambalaj hissesine geldik. Bantaş Ambalaj'ın şu yapısından dolayı arkadaşlar altı nokta altmış üç seviyesine dokunduğu anda yukarıya sekmesini bekliyoruz. Aslında dün dokunur gibi yapmış, bugün de yukarıya yönelmiş. Dünün tepe seviyesi altı doksan beş iken bugün altı doksan sekizlere ulaşmış. Şu andaki durumu sıkıntılı, kırmızı yakmış, muhtemelen altı nokta altmış üç seviyesine tekrardan bir dokunmayı isteyebilir. Ama bulunduğu yerden yarınki endeks pozitifliğini görecek olursak direkt sekiz nokta elli dokuz seviyesine de yönelebilir arkadaşlar. O yüzden, e, hissemiz şimdilik listemizde kalmalı. E, verdiğimiz seviyeleri takip etmeliyiz. Bakap, Bak Ambalaj hissesinin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Çok bir tat vermiyor arkadaşlar. Ne yapacağını bilemez halde ama endeks pozitife dönecek olursa bir miktar yukarıya gidebilir.
Hissemizi riskli görüyoruz. Sildik. Tezol Kağıt F K açısından en pahalı hisse demiştik. Grafikte caziplik var mı diye bakacağız. Grafikte caziplik aslına bakarsanız var arkadaşlar. Ama hani çok cazip değil. on dört nokta kırk sekize düştükten sonra tekrardan hissemizi değerlendirebiliriz. Ama asıl hani alım fırsatı bu hissede on üç nokta yetmişlerde oluşabilir. O zaman F K'da biraz daha düzene girebilir. Buralar halen riskli durumda de-, diyebiliriz. O yüzden Tezol'ü sildik. Kimler kaldı? Ambalaj, kağıt, cam ve seramik sektöründe iki adet ambalaj hissesi kaldı. Koroplast ve Bantaş ambalaj hisseleri. Bu hisselerde hem F K hem de P D bölü D D ayrıca R S I seviyesi açısından da ve ayrıca yine, e, bilanço açısından da Bantaş ambalaj hissesi bir tık önde arkadaşlar. Bir tık önde olsa da bugün yüzde beş yükselişi Koroplast hissemiz yapmış. Bu iki hissemiz de bu sektörler arasında hani en iyi durumda diyebileceğimiz iki adet hisse arkadaşlar. Eğer iki yüz yirmi adet hisse içerisinde en iyi finansal verilere sahip ve grafiksel anlamda da en çok düşmüş ve yukarıya yönelip hızlı yükselişlere imza atabilecek olan hisseleri görmek isterseniz onları da biz katıl tarafında inceliyoruz. Kesinlikle katıl tarafına bekleriz. Bir günde beş on tane video izlemek yerine haftada sadece bir iki adet video izleyerek iki yüz yirmi adet hisseye hakim olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.